And we need to figure out a way to love like we did before.
Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri.
Hava burada tam kırk bir derece ve çok nemli olduğu için insanı terletiyor. Hello.
Selam.
Where are you from? Bangladesh? Pakistan. Oh, I'm from Turkey. Bye. Burada işte gördüğünüz üzere sigara, adamın elinde sigara vardı. Kamerayı gördü, sigarayı böyle sakladı. Burada sokaklarda sigara içmek yasak diye biliyordum ama şöyle gördüğünüz üzere yerlerde hep bir sigara izmaritleri var. Şöyle birileri de bir şey taşıyor. Bir de Abdülkadir Sahab Restoran. Burayı da deneyelim neymiş? Oh. Hava çok sıcak. Waiter üç dirhem. Hmm. Hello. One tea please. Şöyle bir şeyler dolduruyor. Bir tane çay istedik bakalım. Şöyle bir şey koyuyor içine. Oo. Şöyle. How much bro?
One dirham.
One dirhem, okay. Şöyle bir dirhem. Bakalım bir dirhem.
Thank you.
Where are you from bro?
Bangladesh.
Bangladesh. Okay, thank you. Böyle. Bro, his name?
Muhammad, huh?
His name?
Name uh, Karak.
Coffee?
No, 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 Karak, Karak.
Karak. Correct. Kor Karakça.
Karak chai, Karak.
Tea.
Tea.
Ha.
Tea.
Tea, du Arabi tea.
Arabi tea.
Tea.
Swan Rembu.
Rainbow.
Rembu.
Rainbow. Okay bro, thank you. Bir Arap çayıymış. Şöyle yemek yerleri falan. Burada oturup içebiliyor muyuz acaba, onu düşünüyorum şu an. Değişik de kokuyor. İnşallah bugün. Şöyle bakın bir berber var. Tıraş beş dirhem. Oo. Şunun bir de kokusu da değişik. <coughs> Şöyle çöpün yanında bir Bismillah diyoruz. Şöyle tada bakalım.
Sanki böyle acı karamel. Değişik bir tadı var. Şöyle bir şey var burada. Bundan biz de deneyelim. Hello. What is this? Asselamu aleyküm ve rahmetullah.
Egg
What is this? Uh,
Huh?
ডিম দিয়ে বানাইছেন না?
Dim.
This is egg soup.
You speak English?
Yes.
Egg toof.
Egg soup.
Egg soup.
Uh,
How much?
One dirham.
One dirham. What's this?
নাম কি?
ওই আরবি জাননি।
This is samosa.
Samosa.
Yes.
Samosa.
Khaja, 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 samosa.
Samosa.
Samosa, this one samosa,
Very good.
uh, this one uh, keema puri.
Dimapuri.
Pakora, mix pakora.
Mm. This one, one please.
One, one.
Yeah. Bakacağız. Deneyelim. Where are you from?
I'm from Bangladesh.
What?
Bangladesh.
Bangladesh. I from Turkey. Turkey.
Turkey.
İstanbul, yeah. Bu şöyle verdiler.
You make video?
Yeah, I am Turkish YouTuber.
You blogger?
Şöyle bir şey verdi. Vlogger, yeah.
I can do.
Böyle kameraman olmadığı için arkadaşa verdik. What, what's name?
Uh, this is uh, egg soup.
Egg roof.
Egg soup, egg soup.
Egg chup. Egg chup ismi Egg chup'muş. Şöyle standı da göstereyim. Yanında bir sos da falan verdiler. İnşallah zehirlenmeyiz. Bakalım tadına bakalım. Bismillah. Hmm. İçinde patates var.
This one inside, I think, yeah, potato this inside.
Potato. Hmm. Böyle bir kızarma. Ya. Sosim. Yoğurt.
Yes.
Yoğurt. Böyle şöyle böyle değişik bir sosu var.
Sauce.
Very good, nice bro. Yeah.
Yeah, I know. We like it. We are eating uh, Ramadan time.
Hmm. Thanks bro. Can you say yeah? Can can you say yeah? Thanks. Goodbye. See you later.
Babu Babu.
Şöyle, oo, şöyle bir yere geldik. Hello. Fine, good you? Terlediğim için saçımı yıkatacağım. Şöyle bir berbere geldim. Saç yıkamaya beş dirhem dediler. Tıraş da beş dirhem, saç yıkama da beş dirhem. Bakalım. Yıkasın. Oo. Yeah, yeah. Very good, nice. Yok. İsraf bro, israf.
Spray?
No bro.
No.
Yeah.
You put on.
Yeah.
Ah, that's it.
İşte var. Thanks bro.
Welcome. Enjoy your life, Dubai.
Yeah. Dubai very, very good, nice.
Come to Dubai.
Buradaki arkadaş yemek yiyeceğiz. Sen de gel bize katıl dedi. Kebap yiyeceklermiş. Şöyle bir sofra attılar.
Hello.
Oo. Turkish kebap in Adana.
Adana.
Yeah.
Adana. Hello.
Adana fasulye.
Dal.
Şöyle yiyorlar.
Pakistan dal.
Pakistan dal.
Dal.
Böyle yerde oturarak yiyorlar. Biz de bir tadına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, sıcak ekmek. Şöyle.
Tabiat na ba.
Şöyle ortadan biz de alalım. Bunu mu batırıyoruz?
Ayva.
Yeah.
Yeah.
Böyle batırıyorum bunu. Oh. Nam nam. <laughs> Hiç birbirimizi de anlamıyoruz. Ama beni sofralarına davet ettiler.
ਹਾਂ ਹਾਂ ਜੀ।
İşte misafirperverlik.
ਉਹ ਪਰਾਂ ਉਹ ਚਵੜੀ ਲਾਉਂਦੇ ਨੂੰ।
ਉਹ ਕਾਲੇ ਵਾਲ ਨੇ।
ਪਤਾ ਇਹਨੂੰ ਕੋਣ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਡਿਆ, ਤੁਰਕੀ ਬੋਲਣ ਡਿਆ। ਸਾਨੂੰ ਫੁੱਦੂ ਬਣਾਈ ਲਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ।
Silent Ibne.
İbne.
Ye Ibne.
İbne.
Ah, Gando.
ਆਲਾ ਪਾਉਂਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਕਸਟਮਰ।
ਉਹ ਭਾਈ
ਸਹੀ ਕੰਮ ਜਾਣ ਕਰਨੇ ਪਾਉਂਦੇ ਪੰਜੇ ਮਿੰਟਾਂ ਚ ਵੀ ਇੱਕ ਕੰਨਾਂ ਵੈਕਸ ਲਾਉਂਦਾ ਮੈਂ।
Amanakum.
ਮੈਂ ਕੀ ਕਹੀ ਜਾਂਦਾ
You barber owner?
Yeah.
Oh, very good, nice bro.
Juice pay.
Thirsty.
Hmm. Bag de, bag de.
Elma.
ਸਾਰਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਭਰਨਾ ਜੋਰਾ ਖਾ ਦੇ ਜਾ ਕੇ।
Bro.
ਨੂੰ
ਸਹੀ ਗੱਲ।
ਦੇਣ ਬਾਅਦ।
Vay vay vay.
ਹੂੰ।
Thanks bro. Banana.
ਰੋਟੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਲੈ ਗਾ ਹਾਂਜੀ।
Fruit.
Make, make.
Oy. Bayağı güzel.
Vlog, huh? Vlog.
Yeah bro. Dubai traveling one days vlogger.
Hmm.
I am traveling.
पहले ही देना चाहिए था।
Dubai, Abu Dhabi, Qatar, Kuwait.
आओ
Hmm.
थोड़ी जगह पे रहा है।
Buyur.
No go Europe. Huh? Europe. U S A.
Yeah.
U S A. Vlog.
और गई।
Oh bro. Elhamdülillah.
Huh?
Thank you bro. Very good elhamdülillah.
MashaAllah.
Yedik, harikaydı.
Hello.
Bro, can you say at Turkey hello?
Hello.
Hello.
Yeah.
Bye bye Turkish.
Yeah. Bro, goodbye.
Goodbye.
See you later.
See you.
Thanks bro.
Welcome.
Bye.
Bye bye.
Bye bye.
Hello bye.
Bye. See you later. Oo, şöyle bize yemek de ikram ettiler. Şimdi gidiyoruz.